Evet, merhabalar. yedi Mart iki bin yirmi dört Perşembe günü hisse yorumlarımıza devam ediyoruz. Borsa İstanbul yüzde bir buçuk pozitif durumda. Üzerinde duracağımız sekiz adet hisse senedimiz var. İlk olarak bor şeker ile başlayalım. Hisse senedi ard arda tavanlardan sonra üç gündür aşağılara doğru hareket ediyordu. Gün içerisinde kırk bir T L ile kırk dört T L seviyesinin arasında hareket etti ve şu anda kırk üç T L seviyesinde hareket ediyor. Borsa İstanbul yüzde bir buçuk pozitif, bor şeker hisse senedi yüzde ikiye yakın pozitif. Alıcılarda vakıf yatırım, iş yatırım, ziraat, satıcılarda BOFA'nın satışta olduğunu görüyoruz. Tacirler ve Trive yatırım ön planda. Evet, tavan yapan hisse senetlerimizden devam edelim. Oba Makarnacılık, Alves Kablo ve Artemis Halı. Oba Makarnacılık hisse senedi bugün itibariyle Cuma günü sonrasında ard arda beşinci tavanı yapmış durumda. Tabii ki şu an itibariyle otuz yedi milyondan fazla tavanda alıcı mevcut. Dolayısıyla bu hisse senedi bugün de tavan kapatacaktır. Zaten tavan açmıştı. Benzer şekilde Alves Kablo hisse senedine baktığımız vakitte elli bir milyondan fazla şu an itibariyle tavanda alıcı mevcut durumda. Alves Kablo'da yüksek ihtimal bugün de tavan kapatacaktır. Artemis Halı'ya baktığımız vakit yirmi bir milyondan fazla alıcı şu an itibariyle tavan fiyatta hisse senedi ile ilgili kuyruğa geçmiş durumda. Artemis Halı hisse senedi bugün de yüksek ihtimal tavan kapatacaktır. Evet, Limak Çimento hisse senedine bakalım. Ard arda tavanlardan sonra dün tavan bozmuştu. Bugün de gün başında hisse senedi otuz dört nokta bir T L'den açtı. Şu an itibariyle otuz altı T L seviyelerinde, en düşükte otuz üç nokta altı T L'leri gördü. yüzde beş pozitif hisse senedi şu an itibariyle alıcılarda iş yatırım, halk yatırımı, invest, satıcılarda bireysel yatırımcılar, Ziraat Garanti ve Ak yatırımı görmekteyiz. Limak Çimento'da belli ki dün düzeltmesini yapmış gibi gözüküyor kısa vadeli olarak. Evet, Sönmez Filament hisse senedine bakalım. Hisse senedi dün taban kapatmıştı. Ard arda gelen tavanlardan sonra bugün de hisse senedinin yüzde iki buçuk seviyelerinde aşağıya doğru hareket ettiğini görüyoruz. Hisse senedi en yüksek doksan T L'leri gördü. En düşük de seksen üç T L'leri gördü. yedi T L'lik bir marj aralığında değiştiğini gördük. Alıcılarda Alnus Gedik, Phillip Capital, satıcılarda Ziraat Ak ve Vakıf Yatırım ön planda Sönmez Filament hisse senedinde. Evet, Pasifik Teknoloji hisse senedine baktığımızda ard arda üç gündür hisse senedinde satıcı konumunda olan BOFA'nın bugün itibariyle ciddi bir alış yaptığını görmekteyiz ve yüz otuz dört T L maliyet ortalamasıyla hisse senediyle ilgili alış pozisyonu arttırmış durumda. İkinci sırada Halk Yatırım, üçüncü sırada Osmanlı, satıcılarda A bir Kapital, İş ve Oyak ön planda. Hisse senedi en yüksek yüz otuz sekiz T L gördü, en düşük de yüz otuz T L gördüğünü görüyoruz. Tavan fiyatı yüz kırk üç T L. Burada ciddi bir satış olması hisse senedi bugün itibariyle tavan kapatma ihtimali de tabii ki mevcut. Sanki diğer hisseler gibi Limak Çimento, Bor Şeker hisse senedi gibi Pasifik Teknoloji hisse senedi de düzeltmesini yapmış gibi gözüküyor. Ve Sönmez Pamuklu hisse senedi P O İ P hisselerden dokuz elli beşte hisse senedi oldukça düşük bir hacimle açtı. Burada hem satıcılar hem de alıcılar karar verememişti hisse senediyle ilgili pozisyon almakta. Borsa İstanbul'un pozitif olmasıyla on iki elli beşte hisse senedi muhtemelen yukarı doğru hareket edecektir. Tabii ki P O İ P hisselerinden günde beş sefer işlem görüyor. on üç elli beş, on yedi elli beş, on sekiz sıfır beş saatlerinde hisse senedinin fiyatı şekillenecek. Baktığımız vakit Alıcılarda altı yüz yetmiş sekiz adet İş Yatırım, beş yüz altmış dokuz adet Garanti, yüz kırk iki adet Ziraat. Satıcılarda Midas Yapı Kredi ve Q N B Finans oldukça hem alıcı hem de satıcı kısmında zayıf bir tabta şu an itibariyle Sönmez Pamuklu hisse senedinde. Evet, tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi fikrine, kendi plana göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.